My heart is my heart, my heart is yours. I my heart yours. I I I I I I I I darling, my heart was yours. My heart is yours. My heart yours.
Aşırı gerildim. Yapabilirsin, yapabilirsin. E, ankastrem var benim. Anksiyete değil, ankastre. Oo, çok kötüyüm. Arkadaşlar görüşmeden çıktım. Ee, lojman ayarlayamadıklarını söylediler. Eğer kalacak bir yer bulursan sana iş ayarlayacağız dediler. Yani işim, evet iş konusunda sıkıntı çekmiyorum. Yine geçen yılki gibi oluyor. Ben geçen yılda lojman ayarlayamadıkları için mecbur kalıp gitmek zorunda kalmıştım Balıkesir'e.
Yine lojman ayarlayamadıkları için e, gitmek zorunda kalabilirim. Ama dediler ki bizim altmış yetmiş tane personelimiz var sizin okuldan okuyup aynı zamanda yazları çalışan. Bu yüzden eğer onlarla birlikte anlaşıp bir ev falan tutabilirsen, burada kalacak yer ayarlayabilirsen eğer, e, iş konusunda sana yardımcı olacağız dediler. E, bu güzel bir şey. Ama lojman ayarlamaları çok daha işime gelirdi. Çünkü kazandığım paradan hiç eksilmeden birikime ayırabilirdim. Çünkü çok güzel hayallerim var arkadaşlar. Şimdi söyleyemem. Ama çok çok iyi şeyler olabilir. Ya bir şey diyeyim mi? Gerçekten elim ayağım titriyor bir şeyler yaparken. Gerçekten benim anksiyetem var. Ama e, bunu yenebildiğimi fark ediyorum. Yani düzeldiğimi fark ediyorum. Özgüvenimi geri elde edebildiğim için çok mutluyum. Mesela bir sonraki hamle de hesabımda da bir tane video var. Tek başıma oturup bir şeylerle uğraşıyordum. O videoyu görmüşsünüzdür zaten. Bir sonraki kendim için hedefim de bu anksiyetemi yenmek için tek başıma kafede oturmak. Şimdi seveceğim bir kafeyi bulacağım. Gideceğim, oturacağım, bir şeyler yiyip içeceğim. Ama ilk önce su içmem lazım. Ölüyorum çünkü. Ee, iş konusunda benim okulumda okuyan e, ve burada çalışanlarla alakalı da şöyle bir şey düşündüm. Ee, okul grubumuza yazacağım. İşte yazın Merit'te çalışan, çalışacak olan ve kalacak yer sorunu yaşayan, işte şu an mantığımdan kurmadığım için uydurmasyon, uydurmasyon söylüyor olabilirim. İşte kalacak yer sorunu olan, ev tutmak isteyen ya da tutulmuş bir eve taşınmak isteyen varsa beraber hani yapabilir miyiz falan tarzı bir şey yazacağım. Geri dönüş sağlayan olur özelden. Onlarla beraber eğer hazır bir ev varsa işte en azından birkaç kişi olarak kalırsan, örnek veriyorum evin kirası yirmi, yirmi bindir. Siz dört kişi kalıyorsunuzdur ve direkt beş bin T L'ye evde kalıyorsun. Ve beş bin de çok uygun fiyat yani. O yüzden otuz sekiz K alıp da beş binli eve vermek benim için dert değil. Eğer otelde kalıyorsam da pek bir harcamam da olmayacağı için devamı birikime, kaldığım derslere ya da dediğim, hedeflediğim şeyler var. Onlar için gidebilir bu para.
Öyle yani. O yüzden hiçbir zaman artık pes etmiyorum. Ee, ve bazı şeyleri de başarısızlık olarak görmeyi bırakacağım. Mesela Kıbrıs'ta kalmamak. Kıbrıs'ta iş bulamadım diyelim. Bulamadığım için e, Balıkesir'e döndüm. Bu benim için bir kayıp değil. Kazandığım para yine sadece bana kalmış oluyor. Çünkü bu sefer de kalacak yere ya da yeme içmeye para harcamamış olacağım. Ama burada daha fazla kazanacağım için burası daha önemli benim için. Ama Türkiye'ye gidersem de ekstra iki iş bulup yine aynı parayı tamamlamaya çalışacağım. Çünkü hedeflerim için para lazım. Saçım nasıl olmuş? Ha, güzel bir Kore restoranı var. Ay, Kore kafesi vardı. O kafeye mi gitsem? Artık size bir şey diyeyim mi? dokuz yüz takipçimin olmasıyla bin takipçimin olması arasında hiçbir fark yok aslında. Ama bin olduktan sonra özgürce telefonu böyle kaldırıp yanımda insanlar varken konuşa konuşa gitmeye utanmamaya başladım. O yüzden daha özgür hissediyorum. Gideyim o kafede matcha içeyim. Kafede bir önceki gidişimdeki kesitler çekmiştim. Muhtemelen şimdi tekrar çekmem aynılarından. Onları buraya koyacağım.
My heart, your, your,
Gidip matcha içmek istiyorum. Çilekli matcha. Çok güzel ya da bubble içebilirim. Ama matcha çok güzel. Matcha içeceğim. Biraz kendi kendime keyif yapmayı hak ediyorum ya. Ya da kendi kendime takılmayı hak ediyorum. Hiçbir arkadaşıma da seslenmedim şey diye. Ee, iş görüşmesine gidiyorum diye. Çünkü şey diye düşündüm. Hani bir şeyler başlamadan, bir şeyler olmadan kimseye söylememek lazım falan ya. Bu videoyu da çekiyorum. İşin olup olmadığını başlığa ya da videonun sonuna muhtemelen yazarım. Ama bu videoyu da direkt kesin bir sonuca varmadan atmayacağım. O yüzden bir süre video atamayacağım galiba. Hydra neredeydi? Burada mıydı? Ben Hydra'da yaptırmıştım dövmemi. Dediğim Kore kafesine geldim. Bakın.
Biraz suratıma su çarpmak istiyorum. Her yerimi ısladım. Kendime de bir tane fazladan kruvasan almıştım sabah. Ama bu çanta niye açılmıyor?
My heart is my heart, my heart is yours. I
Bir tane abi var. Bu abi benim için konuşacak. Bu iş için. Ve galiba iş oluyor. Arkadaşlar geri dönüş yaptılar. iki Haziran'da başlıyorum. Çok mutluyum. Senin gözünden yeşil mi bahçem? Benim gözümden yeşil. Tırnaklarım da yeşil. Senin gözünden yeşil mi bahçem? Hesaplarıma göre Ya işte iki hesap var yani. Biri tam sınır olan bir tane sayı var. Bir rakam var. Almam gereken parayla alakalı. Ee, biri o rakamın altında kalıyor. Biri o rakamı geçiyor. Şimdi bu hesaplamaları doğru yapmamız lazım ki, yani onu öğrenmem lazım ki e, doğru düzgün ne kazandığımı bileyim. Ve bu yaptığım hesaplamalara göre de inşallah ikincisi doğrudur. Ki o zaman elime gayet güzel bir para geçmiş oluyor. Senin gözünden yeşil mi bahçem? Saç boyası mı alsam? Nereden alacağım ki ya? Bu tarafta alabileceğim bir yer yok. Molto'da da satılmıyor. Kameram neden bok gibi çekiyordu az önce? Oo. Nam nam. Bakın bayağı da dibim geldi ya. yirmi günde falan bu kadar dibim geldi. Yani zeytinyağı işe yarıyor. Size saç bakımıyla alakalı bir video çekiyorum bu arada. Çünkü saçıma bayağı açıcı uygulayarak zarar verdiğim halde bu kadar uzaması çok düşük bir ihtimalde. Ama demek ki bakımım işe yarıyor. Ama bu videoyu atmam için bir ayım falan var. Hala çekim sürecinde. Çünkü bir yalan olmasın diye size tamamen gerçek deneyimlerimi paylaşıyorum. Günü gününe. Hello. Ben İstanbul tişörtümü giydiğime göre yine saç boyası yapacağım. Şimdi bir şey diyeceğim. Saçımı açıcıyla açıp bu renk yapmıştım. Ama şimdi şey istemiyorum. Tekrar açıcı kullanmak istemiyorum. Ee, tamam bu da zararlı. <laughs> Farkındayım ama sadece şu oksidanı kullanarak işte otuz volümlük olanını aldım. Sadece onu kullanarak şu dibimin gelen şu kısmını boyayıp sonra kalanlarını da kendi rengim olan nerede o? Şu e, hangisi? yedi nokta kırk Sultan Bakırı. Ama yedi nokta kırk aynı zamanda tarçın bakırı da yazıyor. Mesela bu da yedi nokta kırk. Bunda da tarçın bakırı yazıyor. İlk başta dedim ki e, normal boyaları karıştırayım. Bir yerde de içine şu fazlalık oksidanı ekleyip karıştırayım. Ondan sonra ilk o kısmını, dibini boyayayım. Sonra kalan boyayla her yerini boyayayım. Ben böyle düşündüm. Bir yandan da aklıma geliyor ki sadece diplerine sadece saf oksidanı, boyasız oksidanı sürüp e, yıkayayım. Ondan sonra burayı yapayım. Ama burayı da boşu boşuna şey yapmış oluyorum. Hani kirli saç olmamış oluyor. Temiz saça boyamış oluyorum. Onu da yapmak istemiyorum. Muhtemelen dediğimi yapacağım. İlk dediğimi. Koyalım. Her şeye zaten zeytinyağı koyuyorum.
Bu karışım hazır oldu. Bundan bir miktar diğer kabın içine koyacağım. Ondan sonra üzerine bu oksidanı ekleyeceğim. Diplerimi bununla boyayacağım.
Ah, tüm şehir bir pavyon ve bizim paramız yok.
My heart, heart is yours. My heart, your I I I I I I I I I darling, my heart was yours.
Şimdi ben diplerini bu açıcılı olanla, yani oksidanlı olanla yaptım. Ovuşturarak içine de yedirdim. Şimdi yine orası da dahil olmak üzere her yerine bununla boyayacağım.
My heart is I heart, my heart is yours. I, my heart, your I,